Merhaba, bugünkü videoda WhatsApp mesajlarını nasıl geri alabileceğimizi göreceğiz. Çok basit ve adım adım inceleyeceğiz. İlk olarak WhatsApp uygulamasına giriyoruz ve ardından sağ altta görünen ayarlar simgesine basıyoruz. Buraya bastığınızda gördüğünüz ekran açılacak ve sohbetler seçeneğine basıyoruz. Ardından sohbet yedeği ne basıyoruz, yani sohbet ve mesajlarımızın yedeği. Üstte mesajlarımızın en son ne zaman yedeklendiğini görebilirsiniz. Eğer geri almak istediğiniz mesajlar bu tarihler arasındaysa, yani burada görünen tarih mesajlarınızla uyumluysa, bu mesajları geri almak için yapmamız gerekenler şunlar. iPhone'un ana ekranına gidiyoruz, WhatsApp simgesine basıyoruz ve uygulamayı silmemiz gerekiyor, ardından tekrar indiriyoruz. Bu işlemi yaparken size yedeklemeyi geri yüklemek isteyip istemediğiniz sorulacak ve o tarihli mesajlara sahip olacaksınız. Bunun için uygulamayı silmek adına üstteki uygulamayı sil kısmına basıyoruz ve kırmızı uygulamayı sil butonuna basıyoruz. Uygulama silindikten sonra App Store'ya, Android kullanıyorsanız Google Play Store'ya gidip WhatsApp'ı arıyoruz ve sağdaki butona basarak indiriyoruz. Uygulamayı açtığınızda adımları takip etmeniz yeterli. Bir noktada son yedeklemeyi geri yüklemek ister misiniz diye soracak, evet dediğinizde göreceğiniz tarihli mesajlara sahip olacaksınız. Bu kadar basit, hepsi bu kadar. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler, bir sonraki videoda görüşürüz.